yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. 35 42 49 56 63 70 7 14 21 28 35 42 49 56 63 yetmiş yedi on dört yirmi bir yirmi sekiz otuz beş kırk iki kırk dokuz elli altı altmış üç yetmiş yedi on dört yirmi bir 28 35 42 49 56 63 70 7 14 21 28 35 42 49 56 Altmış üç, yetmiş, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yedi, on dört, yirmi bir. 28 35 42 49 56 63 70 7 14 21 28 35 42 49 56 Altmış üç, yetmiş, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş,